Emre Bey merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben Ordu Ünye'de e, ikamet eden Dost Yapı P V C işletme sahibi Emre Köse, e, bu sektörde hizmet veren birisiyiz.
Sektörünüzden biraz söz edelim peki. Burada ne tarz üretimler yapıyorsunuz?
Burada P V C doğrama, alüminyum vitrin, küpeşte, e, cam balkon, bu şekilde hizmetlerimiz mevcut.
Peki siz kaliteli bir hizmet vermek için nelere özen gösteriyorsunuz? İnsanlar neden sizi tercih ediyorlar?
Biz e, kalite asla tesadüf değil tercihtir diyoruz. E, her zaman kullandığımız malzemede olsun, işçiliğimizde olsun, her zaman e, kaliteye önem vermeyi tercih ediyoruz. Hani bazen fiyat yüz lira, iki yüz lira bazen pahalı olabilir ama ondan kaçmıyoruz. Tabii.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Sağ olun.